Evet hobidaşlar merhaba. Yenilen pehlivan güneşe, güneşe doymazmış. Ee, Güzelbahçe Mera'ya geldim ben tekrar. Normalde bugün artık tek başımayım. Ee, Duygu'yla beraber gelecektik ama Duygu'nun işi çıktığı için iş yerine gitti. O yüzden ben de yalnız kaldım. Tripod da almadık kamera için yanımıza. Valla elimden geldiğince gene işte videolarımızı çekmeye çalışacağız bugün. Umarım güzel bir av olur. Ee, şu anda hava güzel. Ee, öğleden sonra e, rüzgar fırtına da hatta bekliyoruz. Ama e, karadan denize doğru vuracak. Bakalım göreceğiz neler olacağını. Ortalık karışabilir, sandalyeler falan uçabilir. Dikkatli olmak lazım. Tüm dostlarımıza dikkat etsin böyle havalarda. Ben bir tane kaçırdım çünkü öyle sandalye Alsancak'ta. Ee, Göztepe tarafına uğradım sabah. Ee, daha doğrusu Göztepe demeyeyim, Güzelyalı tarafına diyeyim. Ee, olta atan arkadaşlara sordum. Hani var mı bir şey, ne durumda diye. Yani geceden bir tane e, kalan varmış. O iki parça, üç parça almış. E, çipra almış. Güzel. E, ama bayağıdır buradayım diyor. Sabahtan beri de hiç açıkçası vuruş almamış. E, öyle deyince ben de tamam o zaman dedim. Ben dedim e, İç Körfez'den uzaklaşayım tekrar. Yani İç Körfez'den uzaklaştık gene. E, Güzelbahçe Mera'mıza geldik aslında. Bu merayı da seviyorum ben zaten. Sürekli burada da av da yapıyorum. E, nasip bakalım bugün de kısmetimizde bir şeyler varsa e, alıyor olacağız. Şimdi bugün yirmi üç Nisan tabii ki. E, ulusumuzun egemenliği başta ve e, sonrasında da tüm dünya çocuklarına armağan edilmiş bir bayram. E, ben bu vesileyle hem e, öncelikle tüm ulusumuzun e, egemenliğini kutluyorum. E, tüm dünya çocuklarının da e, çocuk bayramı da kutlu olsun ayrıca diyerek e, oltadan ötesinde neler varmış bakacağız. Benim takımlar standart gene. E, gün içerisinde bilgi vermeye çalışırım. Ama dediğim gibi bugün tek başıma olduğum için biraz zorlanabilirim e, bazı konularda. Affınıza sığınıyorum. İyi seyirler. Bakalım neler olacak. Ben de hazırlanayım, yavaştan atmaya başlayayım oltaları. Dostlar hazırlığı tamamladık. İlk atışları da yaptık. Boru kurdu sardım. Sadece boru kurdu deniyorum şu anda. Yani beş dakika falan olmadı daha atalı. Henüz bir vuruş almadık. Bilgilendirmelere devam edeceğiz bakalım ee, neler olacak. Birazdan bir yem sarılışını da göstereceğim, çekeceğim tekrar. Genelde Duygu'yla çekiyoruz ama e, ben de ayrıca yine çekeyim, videoya koyayım. E, hem sadece boru kurdu hem sülnes, sülnezin üstüne boru kurdu. Kokoreç dediğimiz İzmir kokoreç <laughs> tabiriyle onları da paylaşıyor olacağım.
Size de keyifli seyirler dileyelim. Şöyle koyarsam herhalde görünür diye düşünüyorum. Evet dostlar, şimdi bu bizim yem şişimiz. Bir tarafı sivri, şöyle kesik ucu. Arka tarafı da düz aslında. İğnenin geçtiği yer. Bu taraftan da yine batırılabiliyor aslında ama bu taraftan batırıp tabii yemi takıyoruz. Boru kurdumuzu alalım. Boru kurtları da yani maşallah var. Isırıyor bir de anakonda gibi. <laughs> Bayağı güzel boru kurdu. Şimdi takarken bunun böyle ağzı vardır. Isırmaya çalışır zaten. Oradan bir takıyoruz öncelikle. Ağzını açtığı yerden. Şöyle. Daha sonrasında özellikle kurtta, boru kurdunda, Çin kurdunda yani dikkat etmek gerekiyor biraz ittirirken. Ee, çünkü çok oynak ve kıvrak oldukları için e, şişten çıkmasın yani mümkün olduğunca. Ona dikkat edelim. Şöyle iğneye geçireceğim yere kadar boru kurdumuzu aslında taktım böyle. Üstüne yem sarmaya başlayacağız. Burada boru kurdu, Çin kurdu, kırmızı kurt. Ee, önemli olan nokta yani çok sert sarmamamız lazım. Ee, çünkü yapısı çok ince olduğu için tatlı sert olarak <clears throat> yavaş yavaş sarıyorsunuz. Ee, misina, yani daha doğrusu yem ipimiz e, şeyi kesmesin derdimiz. Boru kurdunu kesmesin. Çünkü dediğim gibi yapısı çok hassas. Kesebilir, kesmesin. Şimdi bir tur sardım. Sonrasında şöyle bir kılçık var burada görüyorsunuz. Özellikle bırakıyoruz bunu. Bunda geldim üstüne tekrar atıyorum boru kurdunu. Üstüne tekrar sarmaya başlıyorum. Yani önemli olan tatlı sert sarmak. Burada dediğim gibi tatlı sert sardıktan sonra çok problem olmayacaktır. En son bir tane daha burada böyle bir şey kaldı, böyle kılçığı. Onu da üstüne aldım. Onu da sarıyorum.
Hiç kopartmadan boru kurdumuzu da misinamız da gayet iyi. Sonrasında yani boru kurdunda ben özellikle şöyle bir tutuyorum böyle ipi. E, tutarak kendim elle kopartıyorum. Çünkü direkt çektiğinizde boru kurdunu hani uğraşıyoruz kesmesin diye kestirtiyoruz. Sülünezde olmuyor bu. Sülünezde, madyada e, genelde kesmiyor. Mamunda, boru kurdunda ben bu şekilde yapıyorum. E, boru kurdumuz hazır. Yine atış yapacağımız zaman takacağız. Şu kalın tarafını da bu arada atış yaparken iğnenin uç tarafına doğru getirteceğim. E, dolayısıyla takarken buradan takacağım aslında. Onu da gene e, belirtmiş olayım. Şimdi bir tane de sülünezli boru kurdu yapalım. Kokoreç dediğimiz, tabir ettiğimiz. Onun da bilgisini vereceğim gene. Evet dostlar, şimdi sülünez için nasıl sarıyoruz gösterelim. Sülünezin üstüne bir de boru kurdumuzu da sararız. Şimdi şöyle sülünezimizi aldık. Ya bir bıçak olur, yem şişi olur, fark etmez. Ya da diğer yem şeyin, e, sülünezin kabuğu da olur. E, sülünezin buradaki böyle bir katmanı var. Bunu böyle kesiyoruz. Sülünezimiz canlı. Kestikten sonra şöyle açtım. Benim için önemli olan tarafı şurası sülünezin. Bunu alacağım. Ama şöyle bir makas yardımıyla geldim, kestim. Yani şu kalan parçaların benim için hiçbir önemi yok. Ben bunları ne yapıyorum? Ufak balıklara yem yapıyorum. Onu attık gitti. Ufak balıklar büyüsünler. Takarken de şöyle son tarafında e, birazcık böyle bir gene bıyık diyebiliriz, saçak diyebiliriz. Bir şey bırakacağım. Şimdi taktım. Gördüğünüz gibi burada bir böyle birazcık saçak kaldı. Bunu da bunun üstüne saracağız gene. Buradaki olay tamamen aslında ee, kurt şeklini verebilmek şeye, sülüneze. Bir de açıkçası yem sarmak. Hani balığı da yakalamanın, avlamanın yüzde ellisi de denir yani tabir olarak. Çünkü önemli yem sarmak. O kılçığı da üstüne aldım. Onu da sarıyorum şimdi üstüne doğru.
Evet, gayet şu anda güzel oldu. Bu tamam. Şimdi bunun üstüne bir de boru kurdu saralım. Ya da bunu böyle bırakalım. Kokoreçi başka bir videoda yapayım. Böyle kalsın, bu güzel oldu. Tam iğne bize layık. Şöyle kopartayım. Şu. Hı. İğnemize takıp atarız. Şimdi benim oltalara hiç vuruş yok. Yani bu kadar vuruş olmaması da açıkçası bu merada bana biraz enteresan geldi. Yani mırmır olur, çupra olur. Ya, ya büyük balık dolaşıyor içeride ya da bizim yemleri mi beğenmediler bilemiyorum. Olmazsa bir de bir sülünez atalım bakalım yanlarına. Bir de sülüneze deneriz. Ee, göreceğiz bakalım. Taktikleri deneyeceğiz. Bütün taktikleri uygulamak lazım bildiğimiz. Çünkü ne olacağı belli olmuyor. Nasıl balık vuracağı belli olmuyor. Ne zaman vuracağı belli olmuyor. Hadi bakalım, keyifli seyirler. Dostlar saat on iki. Bir tane ufak isparoz aldım az önce. beş dakika oldu olmadı. Onu tabii geri saldık. Şimdi ilk vuruşumla, ilk vuruşu aldım yani daha. İlk vuruşla beraber bu güzellik geldi. Bakın ama nasıl güzel. Allah! Şöyle göstereyim size de. Buyurun, tam bir porsiyonluk çipra. İlk vuruşumuz da geldi. Yemi de daha ağzında. Hadi bakalım, inşallah daha da vurur. İlk balık daha. İlk vuruş, ilk balık. Dostlar bastı bastı vallahi bu ne bu ne falan diyordum. Buyurun, çektim gelene bakın Trakonya. Bayağı da iyi Trakonya yani. Bayağı tehlikeli balık arkadaşlar. Şu, şurası daha çok tehlikeli. Adamı inanılmaz gevretiyor, ağlatıyor yani baktığınızda bayağı kötü. Evet, buyurun. Bastı bastı bir şey. Bir aldım. Kocaman bir Trakonya yani. Böyle bayağı iyi bu arada. Kocaman bir Trakonya buyurun. Bastı bastı. Tehlikeli balık tabii. Şöyle ben sana size şuradaki şu gördüğünüz gibi şeyleri sıkıntılı dikenleri öndeki yani sürekli açık olması.
Bana vurmak için uğraşıyor. Bakalım bunu bir yollayalım geri. Devam edeceğiz. Evet dostlar, şimdi bir gopes aldım. Enteresan. Yani normalde bayağı da güzel bu arada boyu. Gözümden yakalamışım. Bu, <laughs> bu hayvan normalde baktığınızda ee, suyun ortasında hani yüzer, orta sularda yüzen bir balık ama ne iş varmış dipte vallahi anlamadım. Gözünden yakalamışım. Güzel balık. Son bir iki atış daha yapacağım. Akşam oldu, hava patladı. Ee, yani arkamdan esiyor rüzgar ama e, çok rüzgar var. Sesim de duyuluyor mu duyulmuyor mu şu anda bilmiyorum. Son bir iki atış daha yapıp kaçacağım. Hafiften böyle yağmur dışlamaya başladı. Güzel birkaç parça balık aldım ama bu balıkları tabii e, alırken çekim yapamadım. Kusura bakmayın, tek başıma olduğum için. Şu anda çok rüzgar esiyor. Bakalım, devam edeceğiz. Evet dostlar, gider ayak. Vallahi buna istavrit mi dersiniz, palamut mu dersiniz? Artık bilmiyorum, güzelliğe bakar mısınız? Kocaman. Çok güzel. Vallahi gider ayak güzel şeyler verdi Deniz Ana bize bugün. Bakalım, daha yemeğindeki bitmemiş, bir tane daha atacağım. Daha gidemedim. Ee... Dostlar, kaçtım ben e, arabanın arkasına. Rüzgar kıyamet gibi esince e, kusura bakmayın, araba gürültüleri geliyor. Yolun kenarındayım çünkü. E, avı bugünlük sonlandırdım. E, güzel üç tane lidaki aldık. Bir tane gopes aldık. Bir tane e, palamut aldık diyelim. E, bunları tabii çekerken e, çekim yapamadım. Çünkü tek başımaydım. O yüzden tekrar kusura bakmayın. E, videoyu beğenip paylaşmayı, e, abone olmayı lütfen unutmayalım. Bugünkü kısmetimizi de göstereceğim şimdi size. Bugünkü kısmetimiz de bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Hoşça kalın.